Merhaba arkadaşlar, bugün arkadaşlar bugün sizinle arkadaşlar Hello Men Hello Neighbor arkadaşlar telefonunuza yükleyeceğiz. Google'a giriyoruz arkadaşlar. Buradan arkadaşlar. Burada arkadaşlar nokta apk pro nokta yazın, böyle yazın, direkt nokta apk yazın, hemen çıkıyor. Ben de olduğu için ben de olduğu için olduğu için arkadaşlar yani girmiyor. Hemen burada zaten. Arkadaşlar sadece girişi biraz uzun uzun, uzun sürüyor. Ben bir çok küçük biraz duraklatayım. Ha, hemen girdi lan. Bu da arkadaşlar yükleniyor arkadaşlar, hepsi A P K yük yüklenebiliyor. Arkadaşlar bazı telefon sürümü az olduğu için bazı telefon sürümü az olduğu için arkadaşlar yüklenemiyor. Arkadaşlar videoyu duraklatayım. Arkadaşlar reklam girdiği için yapamadım. Şimdi arkadaşlar buraya H Hello Hello arkadaşlar ne gelmek burada arkadaşlar gördüğünüz gibi yükle diyelim. Galiba etrafında yer olmadığı için yüklenemiyor. Evet, devam et. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi benim sürümü telefon sürümü az olduğu için arkadaşlar benim yük, yüklenemiyor. Ama olur yani. Benim yani sürümü ben de yüklenemiyor. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı, like etmeyi unutmayın arkadaşlar.